Razer sunar. Razer ürünleri artık Gaming Gen T R'de, Gaming Gen T R üzerinden tüm Razer ürünlerine güvenilir ve en hızlı şekilde ulaşabilir ve satın alabilirsiniz. Link açıklama kısmında. Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Efendim, Last of Us ne kadar sevilen bir oyun, e, dünyaca ne kadar ünlü bir oyun, herkesin de benim de özellikle çok sevdiğim bir oyun biliyorsunuz. Şimdi Last of Us'la ilgili son günlerde bir tane mod çıktı. E, daha doğrusu yapıldığı söyleniyor. Bir mod, mod, modun yapıldığı söyleniyor. Ben de modu yapan kişiyle Instagram'dan irtibata geçtim. E, Voyager's Revenge adında bir e, Instagram hesabıyla. Ve kendisi ilerleyen günlerde bu modla ilgili daha çok şeyi paylaşacağını söylemiş. Ben de ricada bulundum. Hani benim izleyicim de Last of Us'ı sever. Ben de Last of Us'ı çok seviyorum. E, belki görmeyenler vardır, bir videoyla bunu anlatabilir miyim insanlara diye, yani gösterebilir miyim diye. O da hatta e, I G N'le falan da video yapmışlar. E, seve seve gösterebilirsin. Hatta ilerleyen günlerde çok daha fazla detay paylaşacağız dedi. Şimdi bu videonun aşağıdaki açıklamalar kısmında ben kendisinin Instagram hesabını da bırakacağım. Efendime söyleyeyim, Patreon sayfasını da bırakacağım. Zaten bildiğim kadarıyla bu yaptığı modu paralı olarak satmayacak. İlerleyen süreçte tamamladığında, yani Last of Us Part birin P C versiyonunu F P S modda, şimdi birazdan göreceksiniz, oynanabilir, tam anlamıyla oynanabilir hale getirdiğinde insanlara sunacakmış e, bildiğim kadarıyla. Hani ben bir meblağ almayacak diye biliyorum. Herkese bedava olarak yayınlayacak diye biliyorum. Ama hani ilerleyen süreçte fikri değişirse orasını bilemem. Dediğim gibi detaylar aşağıdaki açıklama kısmındaki linkte, e, YouTube sayfası, Patreon sayfası ve e, Instagram sayfasını bırakacağım. Bu modu yapan, tek başına bu modu yapan arkadaşın efendim buyursunlar. İyi seyirler. Last of Us Part bir. Ama bu sefer Joel bir karakter olarak gözükmüyor da onun bakış açısından hikayeyi görüyoruz. O acayip gözüküyor lan. Ya hiç Last of Us'ı böyle düşünmemiştim. Bak Joel'un altı patlar.
Oha çok iyi lan. Akar abi de. Yani tabii ki baştan sona böyle hayatta oynamam da. Bir mod çıktığında bir kendi ellerimle bir denemek isterim yani.
The Last of Us Part one in first person mode.
Last of Us Part bir First Person Mode diye Voyager's Revenge belirtti efendim. Bu sadece P C'de bu arada. PlayStation'da e, ne PlayStation dörtte ne PlayStation beşte bu mod olmayacak. Sadece P C için Naughty Dog'un da yaptığı bir şey değil. Tamamen oyunu seven bir mod yapımcısının yaptığı bir mod olarak sunulacak bu.
Whoa, man, let, just let, let's be cool, man. Take.
Arkada müziği de iyi seçmiş ha. Bu parçalanma efektleri F P S kamerada çok daha net gözüküyor ya. Nice. Yani tabii ki Joel'u gördüğümüz bakış açısı ya da Ellie'yi gördüğümüz bakış açısı çok iyi. Ama böyle de oynanırmış ha. Sizler de fikirlerinizi yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Sizce böylesi mi daha iyi, eski hali mi daha iyi? Buraya kadar izlediyseniz eski hali diyenler yorumlarda eski hali, yeni hali, bu hali diyenler yorumlara yeni hali yazmayı unutmasın. Ef, bayağı brutal lan. Tabii bu şu an çok hani her attığını vuruyor modlaması da yapmış aynı zamanda. Bunu şey yapmak lazım. Yani mesela nişan aldığında nasıl gözüküyor? Ee, sight nasıl gözükecek?
Oh shit!
Mesela pustuğunda falan, bir yere pustuğunda falan kamera açısı nasıl olacak? Bak eli kaçıyor. Bu çok basit halinde şu an. Çok daha fazla geliştireceğini ve detaylandıracağını söylüyor yapan arkadaş. Bakalım ben çıktığında bir on beş yirmi dakika olsa bir ona-, oynar denerim ya.
Oğlum böyle çok kanlı oluyor oyun ya. Fena kanlı. Dead Island gibi o şey, Dead Island diyorum. Dying Light gibi oldu oyun.
Well, that was easier than I thought it'd be. They must be holed up somewhere else.
Well, let's not test our luck. How do we get inside?
Someone left a ladder on the bus. Here, get me up there and I'll drop it to you.
Güzel, arkada hikayenin devam ediyor oluşu, bunların aksamadan ilerliyor oluşu güzel. Aslında bak mantıken oynanış ve bakış açısı değişiyor sadece. Geri kalan her şey aynı haliyle. Aa bak mesela böyle etkileşimlere girdiğinde Joel'u görüyorsun falan. Bak bunlar güzel detaylar aslında. Üzerinde çalışılabilir.
Don't get killed up there.
Ben hala oyunun eski halini tercih ederim bu arada.
Thanks, Bill.
Joel'u gördüğümüz o T P S kamera açısını. Ama en zor modda falan bu mod, yani bu F P S modu çok iyi oturtulursa, hatasız çalışırsa en zor modda falan çok gerilimli olabilir ya.
We're okay. We just need to get to the hood of the truck.
Güzel detaylar, helal.
All right. We're gonna get in quick. We're gonna get the battery. We're gonna get the hell out of here.
Fuck! They're piling on this fence over here!
Bak mesela koşarken ellerini görsek çok güzel olurmuş.
That's not gonna hold.
Bill, make it fast. Grab this. Please tell me you're done!
It's empty.
What?
Fucking empty.
Guys!
Bill, where to?
Uh, anywhere but here.
Bill, where? You better haul ass, come on. They've broken through.
Hop bak burada da F P S'e geçti. Ara sahnelerde Joel'u görüp oyun içinde F P S'e geçmek güzel.
Ama ekranda bir nişangah yok. Bir de şey almıyor bak, onu merak ettim. Niye sağ klik yok muydu bu oyunda ya? Zoom, zoom, zoom muhabbeti yok.
You don't touch anything.
Mesela zoom muhabbeti ekleyebilse güzel olur.
Can you close the door?
Evet, şimdi burada son sahne artık. Valla emek var sonuçta. Hani gerek var mıydı?
Let's gear up.
Bilmiyorum. Orası hani çok düşündüğüm bir nokta değil.
Uh-uh.
Böyle bir şeye gerek var mıydı yok muydu?
I need a gun.
Ama hani bence farklı bir bakış açısı
No, you don't.
Joel, I can handle myself.
olmuş. Last of Us gibi bir oyunu T P S kamera açısının dışında F P S kamerayla oynamak hani farklı bir bakış açısı, farklı bir lezzet.
No. Stay here.
Böyle lezzetleri, yeni farklı lezzetlere böyle elin tersiyle itmek yerine bir
Fine. Just wait around for you two to get me killed.
Well, this goes on record as the worst fucking job you've ever taken.
deneyimlemek en güzeli bence. Valla emeklerine sağlık. İnşallah çıkarabilir. Çıkardığında da ben dediğim gibi bir deneyimlemek isterim.
Yeah, it's up there.
How in the hell is Tess okay with this suicide mission?
Ee, şimdilik güzel gözüküyor gibi.
Actually, her idea.
Really?
Aşağıdaki yorumlar, şey, yorumlar diyorum, açıklama kısmına bu modu yapmaya çalışan adamla ilgili detayları bırakıyor olacağım.
Well, the broad's not as smart as I thought she was. But, fuck her.
İsterseniz siz de iletişime geçmek isterseniz gelişi, iletişime geçip neler
Seriously, you gotta take that kid back to where you found her.
I can't just take her back.
yaptığını sorabilirsiniz.
Then send her packing, let her find her own way.
Özellikle oyun yapan ya da oyun modu yapan insanlar hani birbirleriyle etkileşim halinde olması güzel olur, yerli yabancı.
But let me tell you a story. Once upon a time, I had somebody that I cared about.
Belki bir etkileşime geçmek istersiniz. Ee, geçerseniz de benden selam söyleyin. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar.
It was a partner.
Fena durmuyor.
Somebody I had to look after.
Gerek olup olmadığı tartışma konusu. Emeklerine sağlık.
And in this world, that sort of shit's good for one thing, getting you killed.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
So you know what I did? I wisened the fuck up. And I realized it's gotta be just me.
Bill, it ain't, it ain't like that. It's...
Bullshit. It is just like that. Hey! What I say to you when we walked down the steps? What'd I say?
I'm just fixing your stupid pile.
Don't touch. God damn it. You keep babysitting long enough, and eventually it's gonna blow up in your face.
Bill, can we please just get on with it?
Here. Let's get on with it. All right, before we go any further, I got something I gotta show you.
What you got?